Merhaba arkadaşlar, bugünkü derste bahsettiğim madde döngüleriyle alakalı soru çözümünü gerçekleştirelim. Birinci soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangisi topraktaki azot oranını artırmaz? Azot döngüsüne bakalım öncelikle. Ee, neydi? Serbest azotlarımız vardı ve bunlar şimşek ya da yıldırım olaylarıyla toprağa karışırlardı. Toprakta azot bağlayıcı bakterilerim vardı. Azot bağlayıcı bakterilerimden bitkilere geçiyordu ve bitkiler arkadaşlar öldüğünde ayrıştırıcılar sayesinde ne yapıyordu? Tekrardan e, atmosfere verilmiş oluyordu. O zaman yıldırım ve şimşek olayları azot miktarını arttırır. Çürükçüllerin etkinlikleri, evet bu da artırır. Bitkilerin fotosentez yapması, böyle bir şeyden söz konusu olamaz. Azot ayrıştırıcı ve azot bağlayıcı bakteriler, evet bunlar da yapabilir ama cevabım Ceyhan'dır. Fotosentez arkadaşlar azot oranını etkilemez. Doğadaki azot döngüsü ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bitkiler azotu topraktan kökleri ile alırlar. Evet. Otçul canlılar azotu üretici canlılardan alırlar. Bu da doğrudur. Besin zincirine düşünelim arkadaşlar. İlk yerde, ilk besin basamağımızda bizim üretici canlılarımız vardı. Daha sonrasında otçul, etçil ve hepçil canlılarımız bulunuyordu. Etçil canlılar azotu üretici ve diğer tüketici canlılardan alırlar. Bu da doğrudur. Ayrıştırıcı canlılar azotu topraktan alır. Hayır arkadaşlar. Ayrış, yani ayrıştırıcılar neydi? Bitkilerin ve hayvanların atık kalıntılarını parçalayan canlılardı. Topraktan almıyorlar. O zaman benim cevabım Denizli olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi doğadaki karbon döngüsündeki dengenin bozulmaması için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Fosil yakıtların kullanımını kısıtlamak. Evet, bu olabilir. Sanayi te- e, tesislerini belli alanlarda toplamak. Eğer ben belli alanlarda toplarsam dengeyi bozmuş olacağım arkadaşlar. Bu olmaz. Yeşil alanları çoğaltmak. Evet, bu da doğru. Sayıları tükenmekte olan canlı türlerini korumak. Bu da olur ama Bursa şıkkı yanlıştır. Gelelim dördüncü soruya. Doğadaki karbon döngüsündeki bitkiler tarafından glikoz üretilir. Glikozun canlılar tarafından tekrar kullanılmasıyla doğaya karbon döngüsü gerçekleşmektedir. Buna göre aşağıdaki işlemlerin hangisinde glikozun kullanılmasıyla karbondioksit dönüşümü en kısa yoldan gerçekleşir arkadaşlar? Glikozun kullanılmasıyla bitkiler ne yapıyordu? Fotosentez gerçekleştiriyordu. Karbondioksit ve suyu kullanarak bana besin ve oksijen veriyordu. Glikoz dediğimiz şey nedir? Besindir. Peki bitkilerin ürettiği bu besini en kısa yoldan ben nasıl alabilirim arkadaşlar? Solunum olayıyla alırım, öyle değil mi? Yani canlıların solunum yapması, etçil canlıların besin üretmesiyle, hayır, otçul canlıların solunumunda kullanılmasıyla. Aynen öyle. Ne yapacak? Solunum neydi peki? Ben besini parçalayacaktım. Oksijen varlığında karbondioksit ve ben H iki oluşmuş olacaktı.
Ayrıştırıcı canlıların besin üretiminde kullanılmasıyla, hayır böyle bir şey de olamaz. Etçil canlıların solunumunda kullanılmasıyla. Peki ikisi de aynı ama bana diyor ki en kısa sürede gerçekleşir dediğine göre otçul canlıları alacağım. Çünkü üreticileri ilk yiyen, ilk tüketen kişi kimdir? Otçul canlılardır. Evet, devam edelim. Beşinci soru, aşağıda doğadaki oksijen ve karbondioksit dönüşümü gerçekleştirilmiştir. Buna göre üçgen ve yuvarlak canlıları hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi üçgene baktığımda bana ne üretmiş? Besin ve oksijen üretmiş. Besin ve oksijen üretirken ne kullanıyor? Su ve karbondioksit kullanıyor arkadaşlar. O zaman e, su ve karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üretiyorsa bu ne yapar? Fotosentez gerçekleştirir. İnek fotosentez yapamaz, kartal fotosentez yapamaz arkadaşlar. Evet, iki şıkka eledik. E, yuvarlığa baktığımızda arkadaşlar besin ve oksijeni tüketiyor. Dışarıya ne veriyor? Su ve karbondioksit veriyor. O zaman bu nedir? Solunum olayını gerçekleştiriyordur. Bu da hangisi olmuş olacaktır? Tavşan olmuş olacak arkadaşlar. Çünkü oksijen ve karbondioksit dönüşümü gerçekleştirdiyse fotosentez ve e, oksijen de arkadaşlar bunu sağlamış oluyor.